Merhabalar, bugün sizler için harika bir kaymaklı cevizli midye tatlı tarifimle geldim. Hadi tarifime geçelim. Öncelikle irmik kaymağımızı hazırlamayla başlıyoruz. Tenceremin içerisine 1 su bardağı süt, gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı çok dolu dolu olmayacak irmik ekliyoruz. 2,5 yemek kaşığı. Hepsini bir karıştırıp ocakta koyulaşana kadar pişiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Tatlımın şerbeti için 2,5 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su kullandım. Dilerseniz birebir de ekleyebilirsiniz. Ben tatlıyı aşırı tatlı sevmediğim için o yüzden bir bardak suyunu fazla ekledim. İçerisine de bir dilim limonu ekleyip karıştırıyoruz tamamen eriyene kadar. Şerbetimizi bu arada kaynayana kadar tekrardan karıştırıyoruz. Çünkü şerbetlenmemesi için. Eğer karıştırmadan kaynatırsanız şerbetiniz bir gün sonra şekerlenecektir. Şerbetim soğurken ben de tatlımı hazırlıyorum. Tatlımı videoda gördüğünüz gibi bir adet yufkamı alıyorum. Üçgen şeklini veriyorum ve üçgen olan yerden videoda gördüğünüz gibi katlıyorum. İki uç kısmını birleştirdikten sonra üzerine birazcık bastırıyorum. Kaymağını ve iri kıyım cevizini ekledikten sonra videoda izlediğiniz gibi bu şekilde sarıyorum ve midye görünümlü tarafını borcamıma diziyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde videoda izlediğiniz gibi hazırlıyorum. Size daha iyi anlamanız için videomu hızlandırmıyorum. Bu arada yufkalarınızın üzerine hemen kapatın ki kurumasın. İri kıyım ceviz bu tatlıda harika oluyor. Dilerseniz fıstık da kullanabilirsiniz. Bu şekilde hazırlamış olduğum tatlılarımı büyük dikdörtgen borcamıma diziyorum. Ben size göstermek için küçük borcamda hazırladım. Verdiğim ölçü bir büyük dikdörtgen borcam ölçüsüdür. 3 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağımı karıştırıp tatlılarımın üzerine her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bol yağlı olursa daha lezzetli oluyor. Tatlılarım hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda üzeri altı tamamen kızarıncaya kadar pişiriyorum. Şerbetimin kıvamı da bu şekilde. Şerbetim kaynadıktan sonra yüksek ateşte 15 dakika pişirdim. Siz de bu ölçüye uyarsanız sizin de şerbetiniz harika olur. Eğer şerbetiniz cıvık olursa tatlınız hamura dönüşür. O yüzden şerbetine lütfen dikkat edelim. Tatlım fırından çıktıktan 7 dakika sonra şerbetimi döküyorum. Şerbetim bu arada soğuk, tatlım sıcak olacak. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.